Altın Elbiseli Adam 1969'da Kazakistan'daki Esik Kurganı'nda bulunan 2500 yıllık bir Saka savaşçısıdır. Onu özel yapan şey baştan ayağa 3000'den fazla altın plakayla kaplı zırhıdır. Bu zırh Türk hayvan üslubunun en etkileyici örneklerinden biri. Üzerindeki pars, kartal, geyik ve dağ keçisi motifleri güç, koruma ve hükümranlığı simgeliyor. En dikkat çekici parça ise 65 santimetrelik sivri başlığıdır. Başlığın ucundaki dağ keçisi motifi eski Türk kültüründe dağların kutsallığını, kanatlı güneş sembolü ise gök tanrı inancını temsil ediyor. Altın elbiseli adamın yanında bulunan kılıç, hançer ve savaş takıları o dönemde hem askeri disiplinin hem de devlet düzeninin gelişmiş olduğunu gösteriyor. Bugün altın elbiseli adam Türk tarihinin en parlak sembollerinden biri kabul ediliyor. Sadece bir savaşçı değil, eski Türk medeniyetinin gücünü, sanatını ve inanç sistemini yansıtan yaşayan bir miras.